Oo.
Silahlar çekildi Lot'tan.
Ee, kuvvetlidir, unutmamak lazım. Ee, bu tip şampiyonlara karşı.
Evet.
Damage'ı bir kere hiçbir şey, şekilde yetmez zaten e, Karma'nın Irelia'ya karşı. E, tekleye, yani üzerine atlayıp hem takip edebilme hem yetişebilme.
Çok rahat bir koridor aşaması. Çok rahat.
E, aynen öyle. Irelia için bedava bir koridor var üst koridorda.
üçe üç, ikiye iki, öbür ikiye ikilerde falan Fenerbahçe bana da çok zayıf gözüktü gözüme ve hani bir anda hani Karma alt koridora gittiğinde evet bahsettim Fenerbahçe'nin alt koridorunu çok iyi oynaması lazım diye ama şimdi Thresh'in Nautilus'u kontrol etmesi de zor.
Mümkün değil Fenerbahçe'nin kazanması. Mümkün değil.
Ben burada bir tank eşya dizilimi bekliyorum Ray'den. Bu arada alt koridorda Spars yakalanmış.
Ha, yok.
Ellem'den kullanılan bir sıçra var. Canlar bayağı bir azalmış şurada on otuz beşten sıçra.
O ne?
Ve burada ilk an Bini'nin hanesine yazılıyor. Ormanda da yakalanan bir brokoli var. O skorda Crash'e gitti.
Ellam'la Spars ne yaptı? İletişim mi bozuldu ki geçen haftaki röportajda Ellam da bundan bahsetmişti. İletişimle ilgili sıkıntılar var vesaire.
Bir ek sıçra geliyor Johnny, seni bölüyorum.
Uh.
on otuz beş. Yarı yolda yakalanıyor orada. Gidişi adını tamamlayamadı çıpasıyla.
Güzel. Kampa karşılık Ejder'le beraber o eşyalar da dönüşecek. Evet. Beşiktaş hem orta koridor hem alt koridorda önceliği alıp burada Broko'nun rahat bir şekilde ejderi bitirmesini sağladı. Gerçek potansiyelinde hakikaten çok büyük bir tehlike arz ediyor. O yüzden, eee, o noktaya gidişi hızlanması Beşiktaş için çok önemli. Oo.
Bu arada Lot yakalanıyor. Burada sıçrası hala dönmedi. Şimdi Hecarim ekstra hasarını bıraktı. Kullanılan bir ulti var Lot'tan. Ama buradan çıkması pek mümkün değil. Crash en sonunda ultisine başvurdu orada. Ve üst koridordan alınan bir skor. Üst koridora çok yatırım yaptı Fenerbahçe.
Hı hı.
Lot'tan ilk kez skor bulmayı başardılar. Ve Beşiktaş alamete başlıyor. Nişancılar alt koridorda. Spars yeni üste döndü. Ve M G X Crash'i bulmaya çalışıyor ormanda. Crash hızlanıp uzaklaştı oradan.
Evet, hayal kullandı.
Alamette güvenceye almış oldu böylelikle Beşiktaş.
Hayaletini kullanmış mıydı? Burada mı kullandı? Burada kullandı galiba. Ee, yalnız şöyle bir garip bir durum var. Lot hakikaten bir yaklaşık on saniye falan savaştı. Rüzgarın hiddeti sanki, ya yanında Thresh'i var, e, karması var, çok güvenli. Böyle durumlarda Kraken düşünülebiliyor. Ee,
Bu arada Spars tek kaldı orada. Çoktan uzaklaşıyor Ellam. Hala hayatta.
Razor'ı da bırakmak isteyecekler.
Ama buradan çıkmasının pek imkanı yok ki. Bu ışından geldi. Yalnız ışından da gelen kişinin de başı dertte olabilir. Sinlamp buraya geliyor ama onu denemek istemedi on otuz beş. Çok iyi bir hedefti aslında. Şimdi Sinlamp deneniyor. Sinlamp ultiyi de kullandı ama skor burada Bini'de. Crash yetişti. Brokoli skorunu alacak gibi görünüyorlar. Brokoli'den bir sıçra. Demir diş kırbacını da kullandı ama yetmiyor hasar. ikiye bir bir değişim. Yalnız Crash biraz çıldırmış gibi burada. ikiye bir yapıyor. Bir türlü destek gelmedi. Ellam hala kapatamadı mesafeyi. Bini'den agresif oyun. Bini Crash'ten güzel yan adım ama bir skill daha hoşlaması lazım. Bini hala bekliyor. Bini hala bekliyor. Yan taraftan M G X yetişti. Ve üst koridorda şu anda toplam altta Lot önde.
Hı hı.
Lot önde, bir de Ezreal üç sıfıra geldi.
Ray tutuştur kullanıyor burada. Lot'un manası da az olduğu için çok fazla agresif oyun istemiyor. Yalnız Ray'den agresif oyun gelince Lot hemen cezayı kesmek istedi ama bağ kuruldu, yerine bulan Lot bir sıçra. Lot bu birebiri kazanan isim.
Ya. Ya sana bir şey diyeyim mi? Yakın gibi gözüküyor ama yani Beşiktaş şu son iki dakika içerisinde çok fazla şey kazandı. Belki ejder kaybedecekler ama bu ejder çok büyük sıkıntı değil.
Ve ikinci alamet. Fenerbahçe burada toplanıyor ve bir ışından geliyor. M G X ışınlanını attı. Burada savaş istiyor Beşiktaş. Çok da alameti bırakmaya niyetli değiller. on otuz beş fena bir hasar almadı orada. İksiri sayesinde biraz can yenileyecek. Crash'ten kullanılan bir ulti var. on otuz beş oradan uzaklaşmaya çalıştı. Orianna ultisine ne oldu gerçekten emin değilim. M G X bir skor bulmayı başarıyor. Ezreal ultisi çok iyi bir hasar bıraktı. on otuz beşten kullanılan bir sıçra var. Burada ilk skoru bulmayı başardı Beşiktaş ama canlar bayağı bir azalmış durumda. Sinlam, Sinlam nereye gidiyor? Sinlam! Dört kişinin arasında kaldı. Rotayı şaşırdı sanki.
Hmm.
Ve iki skor.
Bana da oluyor biliyor musun?
Alameti de olacak Beşiktaş.
Bazen çok kalabalık savaşlarda kendimi kaybedebiliyorum. Bir bakmışım böyle çok garip bir yerdeyim. Anlayabiliyorum o yüzden.
Yaştan dolayı mı peki?
Stilnam'ın o kadar yaşı yok ya.
<laughs>
Ve üst taraftan Lot kuleyi de açacak. Yani Beşiktaş direksiyonun tamamen hakimi.
Tek bir takımın görüşü yok. Orada çalılarda da kontrol totemi olduğu için bayağı bir kısıtlanmıştı görüşü Sinam'ın. Onun gözünden görsek belki biraz anlam yüklenebilir o hamleye. Ama dört kişi çok yakınındaydı onun da. Şimdi orta koridor yakınlarında Brokoli. Sinam'ın üzerine gitti. Brokoli yakalanıyor. Brokoli beş kişinin arasında Kaniçen'le can yeniledi.
Üf.
Yok artık. Çıkacak mı Brokoli acaba? Crash'ten kullanılan multi Crash. En sonunda o skor almayı başardı ama Ellam'ı kaybetti Fenerbahçe. Ve buradan uzaklaşmak durumunda artık Fenerbahçe oyuncuları. Birebir bir değişim. Galip gelmek istiyorsa Beşiktaş bir şekilde Sinam'ı oyundan düşürmesi lazım dedi. Ve şu anda bunu başarmış gibi görünüyor Beşiktaş. Şimdi o parçalanmış kraliçenin tacının hasar azaltması ortadan kalkıyor ve dört kişilik baskınla Lot da
Taş da kurtarmaz burada. Çok zor. Ya bir de ben şöyle Kraliçenin tacı yapan takımda Thresh var. Tank Hecarim var.
bu arada üst koridorda bu sefer benzer tarife Lot için uygulanıyor ve manyak güçlü ölüm roketiyle buraya kadar altında aldı Ellam.
Jinx'in ise takım arkadaşlarına ve pozisyon ihtiyacı var. Lot orada yakalanacak gibi.
Lot'un başı dertte olabilir burada. Rey şimdi yerine mıhlayacak Lot'u. Sersemletme isabet etti. Lot burada üçe bir kalmak durumunda ama Orianna'dan bir de şok dalgası gelince.
O yüzden e, maçın başında işledikleri günahların şu an birazcık şeyi e, çıkıyor. E, karşılığı oluyor ama
Yalnız rakibini baronu çekmeyi başardı Beşiktaş. İşte Karma'nın sağladığı o Ekstra hareket hızı bu arada Sinam'ın Kraliçenin tacı bekleme süresinde oraya bir hamle görüyoruz. Şimdi savaşı başlatan taraf devamında Crash oldu. Lot üç kişinin arasında yan tarafta havaya savrulan bir isim var. Sinamp'tan ulti sadece otuz beşe isabet etti ama ilk düşen isim Sinamp oluyor burada.
Of.
Ellam'ın canı yere kadar inmiş durumda. Bini'den agresif bir oyun. Sıçra kullandı ama Ellam Thresh Fener'iyle çıkmayı başarıyor. Ray düşecek. Şimdi bölüm cezası üç kişilik derisini yüz. Buraya kadar altını buldu Ellam ama canlar çok az. Fenerbahçe tarafında üçe ikilik bir değişim.
Spars orada takım arkadaşı çok yoruyor ve bu Baron ya maçın kilidi, kilidi bu.
Baron Çöker'i dışından kullanmak durumunda ama çok önemli bir noktaya geliyor Lot. Direkt olarak Brokoli'ye odaklanıyorlar. Brokoli hala düşmedi ve Ellam'ı kaybetti Fenerbahçe. Oriana'dan iki kişilik ulti ama hasar niyetine pek bir şey yok o ultide. Ray düştü, Sinnam düştü, ayakta kalan son isim Crash. Onu da alan Lot. Sadece Brokoli'yi kaybedip devamında beş skor. Beşiktaş çok da rahat bir baron alacak burada.
Bak sıfır şaka. Ellam'ı çıkarınca Fenerbahçe eksi hasar, negatif hasar. Pozitif değil, negatif hasar. Ya bu kadar fazla işte bu tip kompların böyle sıkıntıları var.
Bir de Okyanus ruhu geliyor üstüne. Beşiktaş altın farkını sekiz bin lira, dokuz bin lira kadar neredeyse çıkarmış durumda. Ellam'ın şu an hasarı doruk noktaya ulaşmış diyebiliriz aslında. Yalnız ne oldu Spars'a?
Oo, o ne buharlı, süblimleşti.
M G X. Peki.
Katıdan buhara diyoruz biz buna.
Yani M G X o kadar hızlı düştü ki. Şimdi sayı avantajı da var Beşiktaş. Baron güçlendirmesiyle oyunu bitirmeyi deneyebilir. Crash'ten bir hamle onu durdurmayı başardılar.
O da düştü.
Crash de düştü. Brokoli'den kullanılan güzel bir kronometre.
Oo, güzel ulti.
Equinox Kulesi düşüyor. Ellam'ın üzerine odaklanmak istiyorlar ama o da Ray'in yanında aldığı kalkanlarla birlikte hasar vurmaya çalışıyor.
Bu durdurmuş olabilir Beşiktaş'ı.
Şimdilik o hasar çok da yeterli değil gibi. Yeni minyon dalgasıyla bakalım Beşiktaş deneyecek mi oyunu bitirmeyi? Dakika otuz iki. Tek bir Nexus Kulesi var. Ve onun canı da yarıya kadar inmiş durumda. Şimdi bir sıçra kullanımı gördük oradan. M G X'in hamlesine Lot kuleyi tanklamaya devam ediyor ama ikinci Nexus Kulesi de düşüyor. Spars geldiği gibi onu da avlamayı başardılar. Skorları toplayarak bitirecekler bu maçı. Ve otuz iki dakika sonucunda Beşiktaş galibiyete ulaştı.